Tek bir sanatsal alana sığmayan, üretken bir kişilik. Yağlı boya, duvar resimleri, gravür baskı, mozaik ve seramik, yazma ya da heykel. Hangi türe olursa olsun, bakanın imzaya gerek duymadan tanıdığı bir isim. Bedri Rahmi Eyüboğlu. Motiflerini Anadolu'dan devşiren, canlı renkler tercih eden, halk sanatı örneklerini kendi üslubuyla yorumlayan Bedri Rahmi Büyüleyici yapıtlarından biriyle karşımızda duruyor. Saksanlı peyzaj. Cıvıl cıvıl, renk renk donanmış bir bahçedeyiz. Tabloya adını veren iki saksan, öndeki meyve yüklü, bereketli ağacın altına konmuş. Adeta bir konfeti yağmurunun altında, baharın renkleriyle yıkanıyor. Bedri Rahmi yalnızca bir ressam değil. Önemli bir edebiyatçıydı. Bu nedenle her yapıtında olduğu gibi Saksanlı peyzajda da şiirin izlerinin olması doğal. Tıpkı şiirlerindeki yalın sözcükler gibi yalın fırça vuruşları aracılığıyla hemen kavranabilen ama derinlikli bir tablo bu. Yalnızca Saksanlı peyzajda değil, genel olarak Bedri Rahmi'nin eserlerinde Matisse, Chagall ve Dufy'nin etkileri sezilebilir. Ama bunlar esinlenme düzeyindedir. Türk resminin en kendine özgü sanatçılarından biridir Bedri Rahmi. Geliştirdiği resim dili de öyle. Tıpkı karşımızdaki tablosu gibi çok renkli, nakışçı yaklaşımlı kompozisyonları onun imzası yerine geçer. Üslubu kadar yaklaşımı da özgündür Eyüboğlu'nun. Bütün meslektaşlarının yüzünü Avrupa'ya döndüğü bir zamanda o, öğrencilerine bu toprakların öz suyundan beslenmelerini öğütlemiştir. Kendi de bu yaklaşımı mükemmel şekilde örnekler. İlhamını Anadolu'dan alır. Diğer diğer gezer. Bu ağaçları, bu saksıanları kim bilir hangi yurt köşesinde görmüştür. Tek tek her ağaca, her bitkiye, her bir ota, yaprağa, hayvana yaklaşımındaki özen yan yana gelince devleşen küçük fırça vuruşlarında kendini belli eder. 60'a 34 santimetre boyutlarında yağlı boya tekniğiyle resmedilmiş saksanlı peyzaj Türkiye İş Bankası Resim Heykel Müzesi'nde görülebilir.